Al. Uç tarafı çekebilirsin. Evet. Ufak geliyor ama bakalım. Arada kafa atıyor büyük ihtimalle. Küçük bir erkek erkek mercan büyük ihtimalle, evet. Erkek, erkek mi?
Erkek bu kadar geriye.
Evet. Beyhan Hanım'dan geliyor.
Dur daha bir şey çıkmadı ya. Hemen şey yap.
Dur bakalım. Tamam. Geliyor işte. <laughs> Arkadaşlar güneşe karşıyız.
Ben boş ayakkabı çekermişim.
Kusura bakmayın. <laughs>
Oluyor ya filmlerde.
He.
Ayakkabı çekiyorlar. Aa, boşaldı.
Yok sen devam et.
Yok gitti. Ucundan gitti.
Yok annem geliyor bak. E olsun.
Aa.
Şeymiş.
Yüzüyordur yine.
Gopez. Belki de değeri gitti, o kaldı.
Bu da küçük, bunu at.
Tamam hadi bakalım rast gelsin.
Bunu at.
Aliağa Çağlar Kaptan'ın teknesindeyiz. dört Aralık Çarşamba. Ustam çekiyor. Gopez. Olsun. Gelsin Gopez. Yeter ki arkası mercandır. Hadi rast gelsin.
Bu kadar ağır.
Beyhan Hanım'dan.
Hafiflemezse sonradan bir şey olmaz.
Devam et, devam et, devam et. Bir şey yok.
Boşaldı gitti.
Annem nasıl boşalacak?
E, şey oldu işte. Kaçtı gitti.
Bak geldi geldi güzel Gopez.
Aa.
Aa iri Gopez. Al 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 içeri.
Aa.
Hadi bakalım rast gelsin.
Yakalanmış o. Kuyruğundan gözünden.
Ha, kuyruksa bilemem bak, onu bilemem.
Kuyruğundan kafasından.
Geliyor maşallah maşallah. Çağlar Kaptan'dayız.
Haydi büyük bir şey gelsin bizi de mutlu etsin.
İki tane ben ne dedim sana?
Maşallah kıpır kıpır.
Kamışın eğiminden biliyorum ben.
Rast gelsin, bereketli olsun.
Evet tamam. Teknenin her yerinden geliyor. Çekiyoruz efendim. O kadar medyatik olmaya gerek yok. Maşallah maşallah. Oo, ikili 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 ikili. Tebrikler. Aa, aha ras. Nazar değdi.
Düştü mü geri?
Buradan da mercan geldi Hatice abladan.
Geri mi düştü?
Hadi tebrikler.
Ha? Aa, sizin de olmuş. O da büyük.
Hadi bakalım. Bakayım ablam. Hadi rast gelsin, bereketli olsun.
Seninkine?
Evet. Güneş yoğun arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama balık geliyor. Bu sefer sağlam geliyor. Beyhan Hanım'dan mercan bekliyoruz. Ara ara kafa atıyor. Hadi annem. Maşallah. Devam et, devam et. Bir şey yok. Sen hiç o ağırlığına bakma. Ha? Tebrikler anacığım. Hadi bakalım. Geliyor. Aynayı verdi. İyi maşallah. Oo, çok güzel. Harikasın. Al içeri, al içeri anne. Bak benim gibi oltayı koy böyle. Böyle. Heh, getir. Yavaş, tamam. Tamam, oltayı indir aşağı. Tamam. Tutabilirsin şöyle.
Hadi maşallah.
Heh. Beyan Hanım.
Hadi bereketli olsun güzel.
Güzel bir mercan. Tebrikler annem. Bakalım hadi. Sola yattı tekne.
Al, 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 al şahin şeyle.
Biri takılmış.
Şey yapıştır. Gel.
Kaptan köşkünün solu yapıyor. Maşallah.
Bir haber ver ona göre. Senin oldu mu?
İyi güzel. Hadi tebrik ederiz. Rast gelsin.
Ne geldi?
Mercan. Aa, şey alırız ya. Telif alırız abla videoda. Hadi bakalım rast gelsin. Oo güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. dört Aralık Çarşamba. Aliağa Çağlar Kaptan'dayız. Hadi tebrikler. Rast gelsin baba. Kaptan. Haydi bakalım.
Büyük gibi. Ondan sonra bu iyice işi akıtıyor.
Evet. Oh maşallah.
Hem şey yapıyor.
Pek de küçük değilmiş de.
Gelen gemilerden hem ağaç kesiyor hem gemidekilerin kafalarını falan kesmeye başlamış.
Hadi bakalım rast gelsin. Bereketli olsun. Aliağa Çağlar Kaptan'dayız. dört Aralık Çarşamba. Rast gelsin herkese.
Bir ayak
Melahat abladan geliyor.
Oo, hadi bakalım iki tane birden hem.
Oh. Ablam benim. Ra rast gelsin, bereketli olsun.
Küçük olsa alacağım onu. Sağ olasın.
Evet maşallah.
yandan yemiş.
Yandan <laughs> yandan yemiş. Rast gelsin. Olsun ya. Bakalım ne kadar. Al. Hadi bakalım.
Nasıl ufak ya? Maşallah iyi. Ufak diyor ya. <laughs> Sen bayağı büyükleri aldığın için ufak gelmiştir. Normal. <laughs> Hadi rast gelsin. Bereketli olsun. Maşallah. Evet. Teknemiz aktif şu an, faal. Herkes çekiyor maşallah. Hadi rast gelsin herkese. Ablam geliyor mu?
Yok yok.
Yok mu? Hadi bakalım.
He? O kim varsa gelsin ya.
Kurabiyelerden de yeriz.
Evet. Fosforlu arkadaş. <laughs> Maşallah çekiyor yine.
Valla zaten görünüşüne geliyor bence balıklar oraya.
Arkadaşlar bir kurabiye yemek isteyen anne kurabiyesi. Ben yaptım.
Evet.
Çayın yanında.
O Tragonya.
Dragonya gel al.
Tam balıkçı ya bu.
Çağlar.
Şeye geliyor.
Çağlar gel al.
Dikkat et, onu Çağlar çıkarıversin. Evet arkadaşlar, bugünkü herhalde altı yedinci Trakonya. Hepsi de büyük maşallah. Vallahi üç tane sırf abim attı.
Aa, Çağlar kafasını kopar bana ver.
Dikkat edelim. Sırt yüzgeçlerini ve diğer tarafı kestikten sonra işe yarar.
O yeniyor mu?
İçi güzel balıktır. Hadi rast gelsin, bereketli olsun.
Çağlar.
Anne sen temizle onları, uçlarını. Aşağıya al iyice. Ben ayarlayacağım sana. Haydi bakalım. Geliyor.
Kardeş bir... Heh. Geliyorum sana. Hem ikinizi birden çekiyorum. Maşallah yan yana. Çağlar tekne sağa yattı. Eh maşallah.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
İki iki.
Geliyor mu?
Geliyor bu taraf, oradan da geliyor.
Hadi maşallah.
Dayı küçüğü senin olsun, büyüğü benim. Anam.
Hepsi oraya gidiyor galiba.
Çağlar biraz bu tarafa gel. Olduğun yerde balık kaynıyor. <laughs>
Oh bu ne be?
Ana.
Denize gitti.
Oh maşallah.
Yok ya dur lan, nereye gidiyorsun?
Şey yaptı şuradan zıpladı kaçtı gitti.
Maşallah. Haydi bakalım. Rast gelsin, bereketli olsun. Afiyet şeker olsun. Evet, Hatice abla bu sefer sağlam geliyor diyor. Mekan mera değişti.
Kolum acımazsa.
Maşallah maşallah.
Allah güç kuvvet ver.
Amin. Arkadaşlar biraz ışıktan parlıyor olabilir, kusura bakmayın. Alsın balığı ablam, bir gösteririz.
İnşallah salmamıştır.
Ağırlıktan uzaklıktan anlaşılmıyor değil mi?
Arkadaşlar yetmiş beş metreden geldiği için ancak sarıyoruz.
Allah kolum yoruldu ama.
Olsun, güzel geliyor, değsin. Evet. Lider gözüktü. Güzel. Maşallah.
Oo ilk gitti.
Döndür ablam bu tarafa.
Hadi bakalım.
Heh.
Haydi ilk, ilk balık geldi.
Hadi tebrikler. Güzel mercan.
<laughs>
Hadi rast gelsin herkese.
Amin. Gidiyorsun.
Maşallah maşallah. Bakıyoruz.
Öyle olmasın da.
Güzel geliyor. Kafa atıyor arada. Hı, anne sana da mı? Ha. Oo. Aha.
Aa, kaçtı.
Kalamara. Kalamar da değil şey.
Şuraya.
Çağlar. Çağlar. Hadi rast gelsin, bereketli olsun Sübiye. <laughs> Sübiye geldi. Kalamarın diğer şey versiyonu. Anne sana da geliyor güzel. Hadi. Maşallah.
Yansın yansın.
Arkadaşlar güneş var, kusura bakmayın. Diğer taraftan çekmek lazım senin anne. Hadi bakalım. Sar sar sar. Hop al, düşürdün anne. Aha gitti.
Gitti. Neydi o?
Neydi ki o? Bilmiyorum.
Küçük orta karar bir şeydi.
Beyaz gri yok be, bir iriydi.
Ya. Ay Allah kahretsin.
Vallahi nasip kısmet. Evet. Beyhan Hanım çekiyor. Akşam suyu başladı artık. Azıcık güneş var arkadaşlar. yetmiş beş metreden geldiği için de mecbur biraz bekliyoruz. Biraz da olsun aynayı görebilirsek güzel olur. Bakıyoruz. Oo, arkadan da güzel erkek mercan gelmiş. Hemen siz de alalım. Balıkesir'den misafirler. Hadi tebrikler, afiyet olsun. dört Aralık Çarşamba, Çağlar Kaptan'dayız, Aliağa. Akşam suyu güzel, tekne hareketli. Oltası suda alan herkese rast gelsin arkadaşlar. Siz de sağ olun. Annem geliyor. Evet güzel. Oo, maşallah maşallah. Çift çift. Oo çok güzel. Tamam.
Şey, bu üstteki şey.
O Gopez de güzel.
Yine bak. Ha,
Gopez. Üstteki de.
Dragan'a benziyor da
Ha değil, tamam. Hadi rast gelsin, bereketli olsun anne.
Hadi bakalım.
Bakıyoruz. Haydi bakalım. Evet bu ekip yapıyor maşallah sporu.
bir de, bir de yorulmasa.
E olacak o kadar. Bakıyoruz. Arkadaşlar biraz daha iyi. Aynayı bekliyoruz. Bana doğru asıl çek anne ipi. <laughs> Öyle yapınca geliyor mu? <laughs> Maşallah. <laughs> Oho ho ho ho. Maşallah maşallah.
Maşallah Mert.
Maşallah.
Kafama vuracağım şimdi ya.
Hadi. Rast gelsin, bereketli olsun. Bak bakalım.
Bak bak bak.
Haydi oradan da geliyor. Hadi sırayla.
Geliyor.
Maşallah canlı yayında. Aha haydi bakalım. Güzel kafa atıyor. Mercan geliyor sık sık vallahi üst üste.
Ben dedim sana ya, sen çekeceksin ondan sonra ben çekeceğim. Sırayla bu işte.
Tabi. Arkadaşlar tekne hareketlendi. Merada vuruşlar ve balık alışlar başladı.
Evet evet. Mesafe biraz uzun, zahmetli. Olacak o kadar.
Ya aşağı doğru çekme kardeşim. Yukarı gel yukarı.
Evet, yukarı yüz. Haydi bakalım. Bence bu da mercan. Güzel. Arada attığı kafa mercana benziyor ve sağlam baba. Oo. Turuncu turuncu geliyor.
Aha.
Görüyorum. Hadi rast gelsin.
Kahverengi mi?
<laughs> Evet. Maşallah. Güzel baba.
Bakalım bir tane daha geldi galiba.
Haydi rast gelsin, bereketli olsun. Arkadaşlar kamerayı bir açtık. Üst üste gelmeye başladı.
Ama ne geliyor bilmiyorum.
Hadi bismillah.
Tam güneştesin ama olsun. Evet. Hatice ablam yine aldım dedi.
Daha güzel parlar güneşe doğru.
Evet. Olsun. En azından şöyle bir aksiyona biraz bakabiliriz. Arkasından balığı da görelim. İnşallah yukarı alırız. yetmiş beş metre arkadaşlar. Zahmetli geliyor biraz. İyi, senden nereye geliyor? İyi maşallah. Şimdi canlı yayında arka tarafa da döneceğiz. Bende de var. Ya yapma. Oo, aşağısı çok güzel.
Oo.
Haydi maşallah.
Karagöz. Karagöz mü?
Hadi rast gelsin.
Karagöz.
Yok, lidaki.
Değil, lidaki.
Lidaki maşallah ablam.
He, lidaki.
Hadi rast gelsin.
Hadi bakalım.
Evet, Beyhan Hanım'dan yine geliyor. Bakalım nasip ne de var. Mercan karagöz. Erkek mercan. Oltanın aksiyonu görüyorsunuz maşallah. Ha, güzel. Maşallah az kaldı. iki metre. Güzel.
Güzel geliyor.
Oh, çifter çifter.
Eh, maşallah.
Annem al gel.
Hadi bakalım.
Bu ne be?
Hadi. Oh, çifter çifter arkadan da geldi. Buradan da geldi. Annem tebrik ederim. Bak bakalım rast gelsin.
Sağ ol annem. İyi.
Bereketli olsun.
Üç, üç tane üst üste çift çift oldu.
Vallahi haydi burada da var maşallah. Hadi bereketli olsun.
Sağ ol.
Arkadaşlar. <laughs>
Sağ ol.
Ay.
Evet, Balıkesir tarafından bir tane geliyor. Sonra Hatice abla çekiyor. Ona da canlı yayında bağlanacağız. Sen ata dur anne.
Yok aşağı gidiyor. Tamam makara.
Oltayı uzat. Öyle önemli değil o.
Yavaş yavaş. Bir gitsin dedim biraz.
Evet.
Kolum titriyor Engin.
Hadi bakalım. Önce Hatice abla mı Balıkesirli mi çekecek?
Yok ben. Ha bende yok.
Yok, ben ikisi de tempolu çekiyor ya. Kim önce karaya varacak? Ha gayret.
yetmiş beş metre yüksek adamım ya.
Tamam arkadaş. Oh maşallah, çifter çifter. Bak bu güzel oldu işte. Hadi tebrikler, rast gelsin.
Teşekkürler.
Aldık. Evet, Hatice ablaya bağlanıyoruz.
Engin şu mercana bakıyoruz şuna bak.
Tabii burada biraz güneş var ama olsun.
Şuna bak, şu güzel iş bak abi.
Evet, güzel güzel.
Değil mi?
Gördü, aldık. Aldık görüntüyü. Oh maşallah ablam.
Ha, o da iki tane.
Oo, aba aba al içeri. Al içeri, al al al. Süper.
Ay o da iki tane maşallah kocaman kocaman.
Hadi tebrik ederiz. Maşallah maşallah.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar mera güzel, hareketli. Hadi rast gelsin. Tutsana bu iş.
Doğru mu tutuyor?
Karede ne görüyorsan <laughs> o. Ucuna da çekebilirsin beni de.
Görmüyorum. Güneş var.
Bu tarafa doğru birazcık şey yapabilirsin. Azıcık eğdir.
Şöyle mi tutayım?
Ha, benim oltanın ucunu çeksin. Aksiyonu görsünler.
Şeyler sen bir balık var mı diye yarıda bırak.
Güzel maşallah.
Yarıdan sonra aşağı salsam da abi. Yine beklerim. Var mı diye bakıyor o. <laughs>
Arkadaşlar yetmiş beş metre ancak geliyor. Seyrettiğiniz ve sabrınız için teşekkür ederim. Ha bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet.
Nereden diyelim abi?
Çifter çifter.
Nereden ne ki? Cübi cübiye geliyor.
Buyurun. Erkek mercanlar çifter çifter. Hadi oltası suda olan herkese rast gelsin. Evet. Fosforlu abicim alıyor. <laughs> Eh maşallah. Sen de sessiz sedası da iyi aldın ha, bana söylemiyorsun. Tebrik ederiz. Arkadaşlar. Mekan mera güzel. Hava güzel. Ortam güzel.
Hayat güzel değil mi?
Balıklar güzel. Daha ne isteyelim değil mi? Allah'ımıza şükür. Bekliyoruz. Abinin aksiyon devam ediyor. Canlı yayında vuruş aldık ama.
İki dakika bir. Var mı Erol?
Eh maşallah, çifter çifter yine maşallah maşallah, rast gelsin. Bak bakalım.
Nasıl yamuluyor?
Çağlar Kaptan'ın teknesinden. Hadi rast gelsin, bereketli olsun.
Ne o dayı?
Da kafa atıyor. Evet. Bayağı şeyi iyi.
Hadi bakalım inşallah.
Yoğunluğu iyi. Oo, bu niye küçük çarptı?
Üçü beş yaptım da ondan.
Allah Allah.
Birbirinizi yakalamayın da baksana yanında var bir şey.
Yok yok burada.
Bak yakalamışız.
Kimi yakalamış?
Ama gene bir şeyleri birbirine yakalanmış.
Erkek mercan.
Yalnız galiba.
Nasıl gelmiş arkadan?
Seninkini yakalamış galiba.
Ha,
Melahat abla.
Kopesçiyim benim.
Kopes.
Kopesçiyim benim.
Allah bereketli olsun. Kıyamam sana. Rast gelsin abam. Hadi görüşürüz. Afiyet olsun.
İnşallah yarım kaba.
Tam kapattım. Hatice abla da aldı oradan. Vallahi tebrikler abla.
Çok güzelmiş.
Sağ ol ablam.
Rast gelsin, bereketli olsun. Oo, erkek mercan güzel.
Maşallah maşallah.
Vallahi boy. Vallahi şeyi güzel. Heh, tebrik ederim.
Sağ ol Özgür'üm.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hep beraber olsun.
Amin. Abi sen bak ipi buraya yapıyorsun, bak ip buraya geldi.
Tamam şimdi taktırayım da keser mi?
Senin sana gelmesin bir şey güzel abi.
Yok yok sana demiyorum ya.
He.
Ya arkadaş diyorum, iki de bir salıyor.
Abi oltana mukayyet ol.
Bizlerden bir selam söyle ona. Saygılarımızla.
Yok mu ki?
<laughs> Haydi arkadaş. Balıkesir'den gelmiş alıyor balığı. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Maşallah olsun. Güzel. Erkek mercan.
Bir tane daha var da gitti büyük bir.
Olsun. Buna da şükür. Rast gelsin, bereketli olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun. Melahat ablam çekiyor, bakıyoruz. Akşam suyunda alıyor. Vallahi olta iyi geliyor. Hadi ablam. Maşallah sana, maşallah. Arkadaşlar güneşten belki şey yapabilir ama balığı gösteririz.
Oy maşallah.
Oh maşallah.
Üç tane hadi.
Üç tane üç tane.
Allah.
Acık gösterebileceğim mi? Vallahi oğluşun Mehmet'in şansına selam olsun ona.
Oğlumun şansına dedi Hülya.
He? Şöyle gördük. Hadi afiyet şeker olsun ablam. Rast gelsin. Melahat abla akşam suyunda bastı narkozu.
Hepsini yemişler.
Geliyor balıklar. Haydi bakalım maşallah. Kime bu?
Burcu'ya.
Burcu Hanım'a lütfen. Kızımıza.
O Hatice abla da çift çift burada kamera arkası yaptı.
Oh. Maşallah maşallah.
Hadi tebrikler. Tekrar Melahat ablaya dönüyoruz. <laughs> Devam.
Aman da aman.
Bu da benim oğlumun şansına defne.
O da senin oğlun olsun.
Eh maşallah.
Ah o da çift çift maşallah.
Güzel. Ablam tebrik ederim. Rast gelsin, bereketli olsun. Evet, gün sonuna geldik. Herkese tekrar emeğine sağlık, ayağına sağlık. dört Aralık Çarşamba iki bin yirmi dört.
Evet, çok çok güzel geçirdik.
Gündüz balık avındaydık. Aliağa Çağlar Kaptan'la. Hadi emeğinize sağlık. Güzel av çıktı dayı maşallah. Rast gelsin. Sana da tebrikler.
Arkadaşlar, yaptığım muhabbet için çok teşekkür ederiz.
Hadi abime de estağfurullah.
Gösterdiği ilgiye.
Kardeşimize de şifalar olsun. Tebrikler. Hadi bakalım.
Ne bu?
Evet arkadaşlar.
Bu da harika.
Gündüz avımız bitmiş bulunuyor. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Özgür Deniz İzmir otuz beş YouTube kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Manzaraya bak.